Merhaba Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi öğrencileri. Sizler için evde kolaylıkla yapabileceğiniz minik anahtarlık videosu hazırladık. Amigurumi tekniğiyle yapıyoruz kalplerimizi. Umarım videomu beğenirsiniz. Ben biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Melike Özdemir. Yaklaşık beş yıl önce hobi olarak başladım bu işe ama daha sonrasında bende büyük bir sevdaya dönüştü ve bununla alakalı dersler verdim, workshoplar düzenledim. Bir web sitesi kurduk, e-ticaret yapmaya başladık, oyuncaklarımızı oradan satıyorduk. Şimdi Instagram üzerinden devam ediyorum. Instagram'da adresim atölye alt tire lina. Eğer siz de e, kalplerinizi ördükten sonra benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Instagram adresim için e, beğeni ve yorumlarınız da benim için çok değerli, desteğiniz de benim için çok değerli. E, büyük bir zevkle hazırladığım videoyu e, umarım e, denersiniz evde. Evdeki malzemelerinizle kolaylıkla yapabileceğiniz bir proje bu. E, beğenirseniz belki daha büyük projelerle de devam edebiliriz. Bakın mesela bu e, kocaman bir kalp. Bu kadife iplikle örülmüş bir kalp. Bunlar da daha ince ipliklerle örülmüş. Sayılarla oynayabiliriz. E, sadece tabii ki bu tarz ürünler değil, daha e, tasarım ürünler de ortaya çıkartabiliyoruz. Örneğin benim de kendime ait olan tasarım oyuncaklarım var. Onların da kit satışlarını yapıyorum. Onları giydirmek, süslemek inanın o kadar büyük bir e, motivasyon kaynağı oluyor ki benim için. Ve örgü örmek en güzel terapi. E, bunu kesinlikle garantisini verebilirim. E, umarım her şey yolundadır. Umarım hepimiz sağlıklıyızdır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. İçinde bulunduğumuz bu süreci sağlıkla atlatmamızın e, temennisinde bulunuyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler, kucak dolusu kalpler. Herkese tekrar merhaba. Ee, şimdi bu minik kalplerden örmeye başlayacağız. Ee, tekniğimizin adı sık iğne arkadaşlar. Sık iğne altı ve katları olarak e, devam ediyoruz. Bakın böyle minik tatlı kalpler yapıp sevdiklerinize hediye edebilirsiniz renk renk. Bakın bu daha kalın bir iplikle örülmüş. Ve en güzelini göstereceğim şimdi size. Kadife iplikle kocaman bir kalp örmüştük. Bu da böyle yumuşacık. Bunlarla ne yapabiliriz? Onlardan bahsedelim. Bunlarla anahtarlık yapabiliriz. Bakın böyle alt ipini uzun bırakıp uzun çöp şiş çubuklarına takıp birkaç tane yapıp hepsini birlikte fiyonkla bağlayıp dekoratif bir süs elde edebiliriz. Sevdiklerimiz için bence örmeye değer güzel tatlı hediyeler. İnanın el emeği ürünler insanları çok mutlu ediyor. Ben yıllardır bu işin içinde olduğum için mesela böyle bir minicik de olsa bir e, hediyeyi verdiğim zaman çok mutlu oluyor insanlar. Çünkü e, zamanınızı da hediye ediyorsunuz, emeğinizi de hediye ediyorsunuz bununla birlikte. E, ekstra mutluluk sağlıyor. O zaman hemen başlayalım.
Bakalım. Benim iki buçuk milimetre tığım var ve orta kalınlıkta bir ipim var. Siz de evdeki malzemelerinizi değerlendirebilirsiniz. Bakın rengarenk her renk örebiliriz kalplerimizi. Daha kalın bir iplikse daha büyük e, tığla örmeye devam edebilirsiniz. Elinizin e, ayarına göre, yani örgümüzde delik oluşturmayacak şekilde deneme yanılma yöntemiyle de bulabilirsiniz doğru tığ numarasını. Şimdi öncelikle e, sihirli halkayla başlıyoruz arkadaşlar. Sağ ipin ucunu sağ elimin e, baş parmağıyla tuttum. Sol elimi hazırladığım işaret parmağıma bir ve iki olmak üzere doladım. Tığımı alıyorum. Burada iki tane ip görüyorsunuz, bakın dolanmış. Onların içine geçirdim. Baş parmağımla sıkıca tuttum ve hazırladım. Doladım. Eğer buradan anlaşılmıyorsa YouTube'da e, sihirli halka yapımı olarak da tekrar başka videolara da bakabilirsiniz. Bakın ipimi geçirdim. Tığ da hazır bu kısım. Bu kısmı o boşluktan geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Şöyle çevirdim. Bakın bir halka oluştu burada. Bunun adı sihirli halka. Şimdi sıkı iğne yapmaya başlıyoruz. Sıkı iğne nedir? Giriyorum boşluğa, ipimi alıyorum ve çekiyorum. Birincisi, ikincisi, üç, boşluğun içine girelim. dört, beş ve altı olacak. altı ve katlar olarak gidiyoruz demiştik. altı tane tek sık iğne yaptım. İpin ucundan yavaşça çekiyorum ki kapansın, bir yuvarlak oluşturalım. İpi öbür tarafa attım. Bakın ilk başlangıcımızı oluşturduk. Şimdi ilk yuvaya giriyorum. Sık iğne başını dolamadan yaptığımız bir. Evet, ilk kısmı hazırladık. altı tane sık iğne yaptık sihirli halkanın içine. Buradaki ipi ben genelde bu tarafa atarım ki o ip de orada dursun. Şimdi ilk yuvaya hemen işlemimizi yapmaya başlıyoruz. Her yuvaya çift batacağız. Yani sayımız on ikiye ulaşacak. Birinci çiftimi yaptım. İkinci çiftimi yapıyorum. Üçüncü çiftim. Her deliğe, yani her yuvaya çift batıyorum. Sayım altı iken on ikiye çıkıyor. Biz kalbimizin şimdi tepe kısmını yapıyoruz. İlk tepe kısmını.
Teknik çok kolay. Eğer tekniği öğrenirseniz inanın çok güzel şeyler üreteceğinize inanıyorum. on ikiye çıktım. Şimdi bir tek bir çift yapacağız. Yani sayımız on sekize ulaşacak. Birinci deliğe bir, birinci deliğe, ikinci deliğe pardon iki batıyoruz. Bir tek bir çift. Şimdi altı sık iğne ile başladık. Her yuvaya çift yaparak on ikiye çıktık. Daha sonra bir tek bir çift yaparak on sekize ulaşıyoruz. Yani bu şu demek oluyor. Bir tek bir çift yaptım. Bundan beş tane daha yapacağım. Yani toplamda o yaptığım işlemi altı kere yapmış oluyorum. Yani altı sıra değil, altı kez. Bir tek bir çift bir. Şimdi bir tek bir çift iki, bir tek. Evet, altı, on iki, on sekiz, üç tur ördüm arkadaşlar. Şimdi iki tur artırma yapmadan düz tek sık iğne olarak öreceğim. E, tur baş, başlangıcımı da nasıl anlarım? Hemen şu ipimi şu tarafa alıyorum. Bir işaret olsun bu bize. Buradan hemen sık iğnelerimi örmeye başlıyorum. Şimdi ben artırma yapmadan iki tur, tur başıma kadar spiral bir şekilde e, yani on sekiz tane sık iğne öreceğim. Bu sayede de örgüm kaselenmeye başlıyor. Yani kalbin bu tepesindeki alanı oluşturuyoruz. Sonra bir tane daha aynısından öreceğiz ve ikisini birleştireceğiz. Şu şekilde. Bakın tur başına kadar geleyim. Siz de görün. İsterseniz oraya bir iğne e, işaretleyebilirsiniz iğneyle ya da ilmek tutucular var. Onlarla da işaret koyabilirsiniz ama bu benim çok kolayıma gidiyor. Şimdi evet, tur başına geldim. Her seferinde bu ipi yeniden araya sıkıştırmak gerekiyor. Yoksa sizi yanıltabilir. Evet, benimki takılmış. Ben ipimi çıkartacağım. Bakın şöyle tığımla çektim. Bir tane on sekizi ördüm. Bir tane daha tur dolaşacağım. Onu da dolaşalım birlikte isterseniz. Şöyle. Umarım anlaşılır bir video oluyordur. Umarım çok seversiniz amigurumiyi.
Bu ipliğimin markası e, Lanosa Alara. Genellikle amigurumi'de pamuklu iplikler kullanıyoruz. İçine boncuk elyaf koyacağız dolgu malzemesi olarak. Evet arkadaşlar, iki parça oluşturduk. Aynı sayılarla ördük. Şimdi nasıl birleştireceğimizi göstereceğim. Bakın bu ipi kesmediğim parça, bu ilk ördüğüm parça. O ilmekten alıyorum. Diğer ilmekten geçiriyorum ve ilk delikten örmeye devam ediyorum. otuz altı sık iğne öreceğim. Spiral bir şekilde kalbin etrafını dolaşacağız. Evet arkadaşlar, bu taraftan başladım. Şimdi diğer tarafa geldim. Burada takılmayın diye bu, bu noktayı da çekmek istedim. Şimdi burada devam ederken en son sık iğne olan kısma batıyorum ki orada e, delik oluşmasın. Diğerini atlarsak delik oluşuyor. Şimdi ben e, bu sırayı dolaşmaya, dolaşmaya devam ediyorum. otuz altı sık iğnem olacak. Bir sonraki turda da dört sık iğne bir eksiltme yapacağız ki kalbimiz yavaş yavaş küçülsün. Bakın iki parçayı birleştirdik. otuz altı sık iğne ördük. Şimdiden ortaya çıkmaya başladı. Hemen dört sık iğne bir eksiltme olarak devam ediyorum. bir, iki, üç ve dört sık iğne yaptım. Eksiltme nasıl yapılır? İlk yuvaya giriyorum, ipimi alıyorum, bekliyorum. Diğer yuvaya giriyorum, ipimi alıyorum ve üçünü bir çekiyorum. Bu sırayı bu şekilde bitireceğiz. Sonra devam edeceğiz. Evet, altı kez dört sık iğne bir eksiltme yaptık. Sayımız otuza düştü arkadaşlar. Şimdi tek tur otuz öreceğiz. Yani otuz tane sık iğne öreceğiz. Tur başına kadar, başladığımız noktaya kadar dolaşacağız. Artık kalbimiz yavaş yavaş şekillenmeye başlıyor. Sonra biraz daha ördükten sonra içini doldurmaya başlayacağız. Umarım keyif alır ve anlaşılır bir video izliyorsunuzdur. Evet, ben otuz sık iğnemi ördüm. Şimdi üç sık iğne bir eksiltme. Bunu da turun başına kadar altı kez yapacağız. Hemen bir tanesini birlikte yapalım. bir, iki, üç sık iğne Bir, bir tane eksiltmemi yaptım. Şimdi bu birinci. Bunu bir kalıp olarak düşünün. Bu birinci kalıp. Şimdi üç sık iğne bir eksiltme olarak beş tane daha yapacağım ve sıra başına geleceğim. Tekrar örmeye devam edeceğiz. Evet, tur başına geldim. Şimdi bir sıra artırma eksiltme yapmadan Evet, üç tek ördük. Bir eksiltme yaptık. Turumuzu bitirdik. Sayımız yirmi dörde düştü. Şimdi bir sıra yirmi dört öreceğiz. Arkadaşlar tarifin tamamını baştan sona kadar yazılı anlatımını da ben size vereceğim. E, videoyla koyarız, belki de ekran görüntüsü alabilirsiniz. Hem de Atölye Lina hesabımda paylaşayım ki oradan da kolaylıkla yazılı tarife ulaşabilirsiniz. Şimdi düz öreceğim. Ben burayı öreyim. Sonra iki sık iğne bir eksiltme ile devam edeceğiz. Evet, şimdi iki sık iğne bir eksiltme yapacağız. Ve tur sonuna kadar devam edeceğiz. Yani altı kere iki sık iğne bir eksiltme yapacağız. Yavaş yavaş kalbimizin alt kısmı daralacak. Sonra birazdan doldurmaya başlayacağız. Evet, iki sık iğne bir eksiltme de bitti ve ben içini doldurdum güzelce. Biraz yumuşak şu anda. Sonra biraz daha ilave ederim. Şimdi bir tur on sekiz sık iğne öreceğim. Sayımız on sekiz şu anda. Tur başına gelelim. Bakın kalbimiz ortaya çıkmaya başladı. Şimdi bir sık iğne bir eksiltme altı kez yapacağım. Sonra da altı tane eksiltmeyi yan yana yapacağım. Onları da yapalım. Bir sık iğne bir eksiltmeden sonra sadece on iki örüyoruz. Ondan sonra altı tane eksiltmeyi yan yana yapacağız. Video çok uzun olmasın, sıkıcı olmasın diye ara ara kesiyorum. Ev şartlarında e, bu tarz bir video hazırlayabildim sizler için. İnşallah ileride daha iyi, daha büyük projelerde beraber oluruz. Evet, şimdi yan yana altı tane eksiltme yapıyorum. Benim kalbim bitiyor. Kalplerinizi ördükten sonra e, atölye alt tire Lina Instagram hesabıma e, fotoğraflarını atabilirsiniz. Ben de çok mutlu olurum gördüğüm zaman.
İşte bakın, artırmamın sonuna geldim. Şimdi burayı isterseniz bir iğneyle büzebilirsiniz. Ben şu şekilde kapatayım şimdi. Şuradan aldım. İçinden geçirdim. Yani ilmek kaydırma diyorum. Biraz uzun keseyim. Şu şekilde asıldım ve bitti. Bakın, tatlı mı tatlı bir kalbim oldu. Benimle birlikte ördüğünüz için teşekkür ederim. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Bu süreci inşallah en kısa zamanda e, sağlıkla geçirmemiz dileğiyle.